Çocuklar hazır mıyız? Hazır mıyız çocuklar? Hangi mı çocuğum? Ebe çocuklar hangi mı? <laughs> Bu nasıl mı? Ha. Evet sevgili gençler yine baş dörtlerinde daha pahabeyiz. Yeter ki aşkımız sevgimiz evinde olsun. Yeter ki keyfimiz evinde olsun diyoruz. Evet Sevgi Gençler hemen bir telefonumuza alayım. Yine sizlerin aşkla ilgili bütün sorunlarını, bütün dertlerini, bütün çilelerini burada çözeceğiz Sevgi Gençler. Aşkla ilgili her boyut boyut inceleyeceğiz. Enine boyuna Sevgi Gençler. Evet hemen bir telefonumuza burada. Bakalım şey adına bu kızın. Sevgi Göksel. Sevgi Göksel bizi Antalya'dan almış. Buyursunlar Sevgi. Alo. Alo. Aşk doktoru. Alo. Merhaba. Sevgilim sesimiz geliyor mu ona ya? E, evet alıyorum ben sesinizi. Evet tabi da. oldu. Nedir problem sevgiye çok mu şey nedir? E nasıl dile getireceğim hakkında bir fikrim yok Boş şu an. Boşver bütün fikirleri koyma gitsin. <laughs> e, siz de biraz bana yardımcı olsanız. Birazcık espri yapayım kusura bakma. <laughs> Ha, rahatlıyorum tabi ben de böyle. Hadi kızım konuş, polga bak, hadi. Ee, şey. Nedir derdiniz? Benim şöyle bir derdim var sevgilim e, öpüşürken. Evet. Elini. Tabi, doğru, doğru. E, arka kısmına doğru e, pantolonunun sokuyor. Poposuna mı? A, evet. Popaya mı? Evet. Evet, tabii tabii. Evet. Tabi, doğru, doğru, iyi biliyorum, evet. Evet. Sonra. E, evet, tabii. Öpüşürken sonra zorla bana koklatmaya çalışıyor. Ay yok hele ya bu yani? Böyle yapılmaz ki. Şimdi evet güzel kızımız Sevge. Bak şimdi Sevge. Aşk üç ayrılav. Diniyor musun beni? Aşk Bir sevgi boyutu, ikincisi sevilmek boyutu, üç fetiş boyutu. Sizinkisi fetiş boyutuna giriyor sevgi. Hı. Sizin, sizinkisi fetiş boyutuna giriyor. Çünkü sevgi de artık aşkta sevgi böyle şeyler yapamaz sevgi. Hı. Sizinkisi fetiş boyutuna giriyor güzel kızımız. Ne yapacağım peki? Şimdi bak ben sana şey söyleyeceğim. Fetiş de çaydılı. Değiştirilebilir fetişler. Hı. Öngörülemeyen fetişler. Hı. Yoktan var edilen fetişler. Hı. Sizinki öngörülemeyen fetişlere giriyor. Şimdi öngörülemeyen fetişlerde üç ayrılı var. Yok pardon, dörde ayrılı var. Hı. Bir dakika. 5 ayrılı var. Hı hı. 5 ayrılı Sevgi. Ha. Öngörülemeyen fetişle 5 ayrılı. Sizinkisi öngörülemeyen fetişlerin dallanıp budaklanan fetişler boyutuna giriyor. Hı. Şimdi beni iyi dinle. Elini patonun içine sokup poposuna şey yapıyor. Sonra öpmüştüken sana mı koklatıyor? Evet. Ay ya ıh, ıh, İyi bak bu şeker tadı. Ooh ay gerçekten iyi bak bir şey ya. Neyse şimdi bak yapacağım bir bir şey deneyelim seninle beraber. Bu uyurken bunun bütün pantolonlarının içine zamksü, zamk su zamk. Zamk. Pantolonu giyer o zamkla o yapıştırıcı eli girmez içeri. ve hmm. Böyle de koklatamaz. Evet deneyeceğim bunu ben. Baktım bu olmadı Sevgi. Evet. Baktım bu olmadı. Sen bu sevginin elini iki eline birer tane elektrik kablosu ver. Tamam mı? Evet. Bu elektrik kablosunun bir ucunda pivize tak. Evet. Şalteri aç kapa. Aç kapa. A, elektrik çarpma. Evet buna mı? 220 voltu ver bir saniye çek. Ver bir saniye çek. Tamam. Bak bakalım o zaman hiçbir kasını tutabiliyor mu? Tamam. Deneyeceğim. Vücudundaki hiçbir kası tutamaz. Elektrikten bir şey olur adam. Elini kolunu kaldıracak takatı kalma. Bu 7-8 kebe yap. Elektriğe bağlı adamı. Tamam. Ama ha buna da benim gönlüm ev vermez diyorsan sana son ve kesin bir çözümüm var Sevgi. Nedir? Şimdi bu silikonlar var biliyorsun değil mi? Silikon tabancalı oluyor. Biliyorum biliyorum. Bu arkadan katı sokuyorsun önden sıvı geliyor. Evet. Şimdi sen o silikon tabancasıyla Sevgi. Bütün o vücudundaki adamı uyurken ba uyuştu. Tamam mı? Zehirli tüftüfle uyuştu. Bütün o deliklerine kızım bunun şey silikon bastır. Hatta poposunun avasına da sür. İki da birbirine bantla. Bir daha açılmaz o şey. Elini de bir yere sokamaz. Teşekkür ederim. Hadi aşk sen doktora. daha fazla daha uzatma pislik etme otamı ya. Hadi kapat. Evet sevgi gençler. Bu hafta da yine bir dertli çiftimizin sorunlarına aşk doktoru olarak çözüm bulduk. Hangi kamağı çocuklar? Şurada mı? Evet, gelecek haftada yine sizlerle aşk dolu, fetiş dolu ve sevgi dolu ilişkiler ve kurtarmak için yine ben burada olacağım. Görüşmek üzere. Aman ha, kim kime dumduma. <laughs> <laughs>